Hepinize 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 yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle hardcore mod yapacağız. Mod değil, hardcore oynayacağız. Öldün çık. Ölürsen biter yani. Evet arkadaşlar, şimdi buraya hardcore öldün çık. Cık öldün cık hardcore. Hayatta kalma hardcore ne olur? Zor mod olur. Yani öl, öldüğünde bitiyor kısaca. Kordileri açmadım. Abi bir Minecraft'ta kötü bir şey gelmiş. Bir an bu sürüme. Eğer kendini küçücük bloğun içine hapsedersen, minnacık bloğun içine, bir boşluk, bir kare bloğun içinde hapsedersen nefessizlikten ölüyormuşsun. on saniye geçiyormuş, sonra da nefes kalbi gidiyormuş, sonra da ölüyormuşsun. Çok kötü bir şey o. Neyse bekleyin. Arkadaşlar şu an buradayım. Spawn oldum. Acil şey kırmam gerek. Direkt ev yapmam gerek. Hardcore'dayız. Uf. Ölürsem biter ya, çabuk ev. Hardcore olmadığına bakmayın. Modu bulamadım. Öldüğümde bitiyor yani. Merak etmeyin. Öldüğümde bitecek. Karpuzlar bir kalp bir yemek yemek dolduruyor ama bayağı bir karpuz var. Tamam. Karpuzları kırmakla başlayalım. Bununla bayağı bir doldururuz yemek açlığımızı. Lan yemek sorunumuz gitti. Yemek bulmamız gerek yok arkadaşlar. Aslında var, bu çok yavaş dolduruyor. Madende yani bu yemekler yetmez. Yarım kalbim falan kalır Allah korusun lan. Oyunda neyse. Yarım kalbim falan kalır. Sonra da yemek yerken yerken ölürüm. Yani şimdilik yap. Çalışma masası. Tamam. Tamam. Şimdi buraya koy. Minik evim olacak. Odun yaptım. Tam zaten odun yapacaktım.
Kazma gerekiyor bana. Kazma için bir odun daha şey yapmam gerek. Tamam. Oo, kömür bulduk lan. Kordileri açmadım. Kordi. Kordileri de açmam gerek. Akşam oluyor şu an. Zaman akımı daha hızlı. Her şey zor modda daha hızlı. Şu an var ya, hızlı kırmazsa var ya şu an kafa atacağım he. Ulan yeter artık, bit. Ulan. Ya yürü git lan, toplamıyorum. Kıralım. Ölürsek biter. Bölüm bir. Herhalde bu bölüm son olacak çünkü zor modda ölmediğim bir gün yok. Şaka yapmıyorum. Çok hızlı nane yedik. Akşam oldu. Hadi. Kömürleri es geçtik ama siz bakmayın onlara. Bu arada Bedrock'tayım, yani bir şey olduğunda oyundan çıkamam. Bak. Erimiş blokları bunlar olsun. İlk. Bundan yapayım şimdi. Tamam. Bu bana şu an yeter. Tamam. Şimdi bu odunların hepsini bozalım. O şeye çevirelim işte. Buna. Küçük ev yapalım. Biz bir ara bunu bir on yedide biz bir ara bunu kuzenimle oynamıştım. Adını vermeyeyim.
Yani Kemal Enes Roblox değil o. Başka bir kuzenim. Benim on dört on yedi tane bir kuzenim var. Bir sürü kuzenim var benim. Sizin kaç tane var yorumlara yazın İsterseniz. Arkadaşlar ben bunu kuzenimle oynuyordum. Sonra da işte bu manyak kuzenimle ne yapmış biliyor musun? Bir sürü blok kazmış. Evi koskocaman yapalım diyor. Böyle kaplamış. Biz de hardcore'dayız lan. Küçük ev yapacağız sonra büyüteceğiz evi dedim. O beni dinlememiş. İşte Creeper buna bir tek atmadı mı? Ya ben de tek ka- kalmayayım diye ben de neyse ya gel dedim. Gel deyince iki dakika sonra geldi bizim bulduğumuz yere. Sonra yine öldü. Ben öldüm bu sefer de. Akıllı yüzünden öldüm. Akıllı şey yüzünden. Bu arada Kemal Enes Roblox değil. Kemal Enes Roblox izliyorsa üstüne alınmasın. Çünkü sen değilsin, başka bir kuzenim. Enes başka bir kuzenim. Tamam. Şu fırını böyle koy. Hmm, bunu çevir. Çevirmiyorum ki lan ben bunu. Neyse oraları karıştırmayalım, karıştırmayalım. Ee, şunu şuraya koy. Ne yapacaktım ben? He, kazma. Tamam. Aynen bunu yapalım. Kapı da yapmamız gerek. Kapı, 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 kapı. Aa dur kapı. Ama bunlar ben hatırlıyorum ki kapıyı kırıyorlar. Yani ondan burayı kapatalım. Bir yeri de düzleştirelim. Tamam, güvenli olmadı. Buralar var. Ben oynuyordum. Ben oynuyordum bir kere. Yarım kalbim kalmıştı. Zombiler falan karşı ölecektim neredeyse. Yarım kalple kurtuldum. Bu oyundan çıkayım derken Java'da tabi. Kafamdan ağrı tam çıkacakken bak. Menüye bastım ya, bak şuna. Bastım ya. Tam bağlantıyı kes diyecektim. Tabi şeyle oynuyordum. Kuzenimle bir tane. Tam bağlantıyı kes diyecektim. Şey geldi kafama.
Neydi? Örümcek geldi. Tırmandı, kafama atladı. Yani Java'da buraya bastığında direkt oyun duruyor ama online oynarsan, yani birden fazla oyuncuyla oynarsan şey olmuyor. Ondan üstümü de kapatacağım ben. Ben üst, üstümü kapatmadığımda öldüğüm an var. Ya ölmediğim an da var ama öldüğüm an da var. Büyük ihtimalle ben ölürüm kesin. Noob'um zaten ben. Biraz bilgisayarda iyiyim ben. Yeni alıştım da biraz alıştım ben. Ben hiçbir şeyi bir tabletten oynayamam hiç bu oyunu. Bunu da bilginize, hiçbir oyunu ben tabletten oynayamam. Granny hariç. O da. Hatta Granny'de tabletten de beceremiyorum. Telefondan da beceremiyorum lan. Oyun gitti var ya, çöktü zannettim bir an. Kayıt. Kayıt çöktü zannettim. Ödüm koptu. Aa, kuşa bak lan, vuracaktım. Çok çok iyi renkleri kuşun. Bir an şeyim olursa, tohumum olursa öldür, öldürürüm diyorum. Şey yaparım. Çiftleştiririm. Birden fazla çok olur. Birden fazla çok olunca da neyse. Birden fazla çok olunca da birden fazla çok hayvanım olur. Birden fazla çok hayvanım olunca da birden fazla çok hayvanım olur. Neyse. Mal konuştum ama. İki blokluk yaptım. Şu an baksana bir can dolduruyor. Haydi yemek. Hmm, ne yapacaktım? Tamam. Yapalım. Koy, nereye koydum? Tamam. Oraya koyduysam tamam. Şuraya kazma. Sandık yapalım. Çok oynadım. Hadi karnım acıksın da şu karpuzu yiyeyim. Kesin öleceğim de belki ölmem.
Şunları koyayım. Blok işime yarar. Belki her şey işime yarayabilir. Ha. Şey değil mi? İlk bölümden oyunu bitireyim mi? İlk bölümden oyunu bitirmeme ne dersiniz? Hayır. Bitireyim mi? Hayır, hayır, hayır. Hayır, kapat. Kapat, kapat. <laughs> Creeper. Hayır. Hayır. Gelme. Gelme. Gelme, üstünü kapattım. Üstünü kapattım. Sabah olsun arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi hile yapamıyorum. Görüyorsunuz. Arkadaşlar ölüyordum. Dışarı çıktım. Vallahi size adım gibi söz ver, yemin edebilirim ama kanıtlayamam şu an. Size gerçekten yarım kalbim kaldı. Ben de kaydı açmaya uğraşmadım. Eve girdim, bekledim, belki ölürüm. Hiç kaydı açmadım. Öleceğimi biliyordum. Eve girdim, yaktım, canım yarım kalp. Uf, var ya. İkinci bölüm son. Size söylüyorum şu an. İkinci bölüm final arkadaşlar. Herhalde ölüyorum ikinci bölüm. Yok hala olmamış, ne kadar bekleyeceğim. Neyse ben geliyorum arkadaşlar sabah olunca. Arkadaşlar size bir şey değil mi? Ses kayması oldu kesin. <clears throat> Ses kayması oldu ama bir şey olmaz herhalde. Ses kayması oldu kesin ama arkadaşlar kesin öleceğim ben. Çünkü az önce şimdi de iki buçuk kalple kurtardım. Yani krip bak. Zom çıktım evden ya bu ekleyeceğim mi dedim. Bakın hatta gitti de bu. Bayağı bir bir stek üç tane vardı. Ben bunu yedim yedim bayağı bir yedim. Sonra da ne oldu biliyor musunuz? Geldim çıktım dışarı geldim öldürecektim. Pat vurdu, bir buçuk üç kalbim gitti. Creeper bir patladı, iki buçuk kalbim kaldı. Enderman de benim peşime aldı herhalde. Enderman sesi geliyordu böyle diye. Sonra da ben eve koştum. Şu anda da yemek yediğim için. Bak bak. Burada hayır hayır hayır. Kapıyı kırabiliyor zombi. Kapıyı kırabiliyor.
Nasıl sabah oldu mu? Yok, gece hala arkadaşlar, bekleyin ya. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde arkadaşlar şey yapacağım. Birinci bölüm daha birinci bölümden daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.